Merhabalar arkadaşlar. Bir polinom sorusuyla karşınızdayız. Px üçüncü dereceden baş katsayısı bir olan bir polinom ise diyor bize. E, verilen limit değerlerine göre limit x ikiye giderken px nedir diye bize soruluyor. Burada arkadaşlar baktığımız zaman x gördüğümüz yere üç yazdığımızda paydanın sıfır olduğunu görüyoruz. Payda sıfır olmuşken sonucun bir sabit sayı olduğunu görüyoruz ki demek ki burada sıfır bölü sıfır belirsizliği vardır. sıfır bölü sıfır belirsizliği olabilmesi için px polinomunun arkadaşlar içerisinde demek ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden, belirsizliğinden kurtulmuşuz ki sonuç sabit bir sayı olmuştur. Dolayısıyla px polinomu içerisinde x eksi üç yani paydadaki çarpan vardır. Aynı mantıkla ikinci verilen polinomda arkadaşlar pardon limitte baktığımız zaman px polinomunun içerisinde x eksi bir çarpanı olduğunu görebiliriz ve üçüncü dereceden bir polinom olduğu için bu ben buraya x eksi a çarpanı yazarım. Baş katsayısı da bana bir olarak verildiği için arkadaşlar ben bunu bu şekilde bırakabilirim. E px polinomu bu şekilde bulundu. Peki birinci veya ikinci limitte px polinomunu yerine yazar, yazarsam ben birinci limitte yazıyorum. Limit e, x üçe giderken px gördüğüm yere bakın x eksi üç çarpı x eksi bir çarpı x eksi a yazdım bölü diyorum. Böyle kesik çizgisini uzatıyorum. X eksi üç yazdığımda arkadaşlar sonuç altı olmuş. E ben buradan x eksi üçleri sadeleştirirsem, x eksi üçleri götürürsem ve x gördüğüm yere üç yazarsam yani üç eksi bir geri kalan ifadede x gördüğüm yere üç yazarsam yazıyorum üç eksi a eşittir altı. Buradan iki çarpı üç eksi a eşittir altı. A buradan arkadaşlar pardon a buradan e, sıfır gelecektir. Dolayısıyla benim px polinomum ne olmuş olacaktır? X eksi üç çarpı x eksi bir çarpı a sıfır olduğu için x diyecektik. Px polinomunu bana neyi soruyor? Soruda x ikiye giderken arkadaşlar polinom tarzı fonksiyonlarda limit ararken yapmamız gereken tek şey nedir? Px polinomunda x gördüğüm yere iki yazmaktır. Şöyle düzeltelim. iki yazalım. Px gördüğüm yere yani olduğu gibi polinomun değerini, sayı değerini yerine yazıp sonucu bulmaktır. E, iki yazdım. iki eksi üç çarpı iki eksi bir çarpı iki. Buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi bir çarpı iki eksi bir birdir çarpı iki. Cevabımız arkadaşlar eksi iki olarak gelecektir.